Haberimizde de izledik değerli izleyenler. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın davetine icabetle Türkiye'ye resmi ziyaret gerçekleştiriyor. Bugün 5. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'ne iki lider başkanlık edecek. Peki Tokayev'in ziyareti Kazakistan'da nasıl yankı buluyor? Ziyaretten neler bekleniyor? Hemen Astana'ya uzanalım ve muhabir arkadaşımız Nurgali Cusipbay'dan dinleyelim.
Efendim, sizin de aktardığınız gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev resmi ziyaretle Türkiye'de bulunuyor. Dün Ankara'ya intikal eden Cumhurbaşkanı Tokayev'i Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bizzat karşıladı ve biz de hep birlikte bu tarihi anlara, tarihi sürece tanıklık ettik, tanıklık etmeye de devam ediyoruz. Neden tarihi süreç ve tarihi anlar diyoruz? Zira bugün yapılan açıklamalarda Türkiye ile Kazakistan arasındaki geliştirilmiş stratejik ortaklığın seyri değerlendirilecek ve yine açıklamaya göre ortaklığın derinleştirilmesine yönelik adımların ele alınması bekleniyor ve orta koridorun geliştirilmesi, enerji, savunma sanayisi, karşılıklı ticaret, tarım, medya ve kültür alanındaki işbirliğin görüşülmesi ve stratejik işbirliğin daha da güçlendirilmesi masada olacak ve temaslarda bugün yapılacak program çerçevesinde çok sayıda belge imzalanacak ve ayrıca küresel ve bölgesel konular da liderler tarafından ele alınacak, görüşülecek. Yansımalara gelince aktardığımız gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev dün Ankara intikal etti ve Ankara intikal eden Tokayev'i Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan özellikle bizzat karşılaması sıcak ortamda ve oldukça dostane, kadirşinas ve kardeşçe samimi bir karşılama Kazakistan kamuoyunda çok önemli ve çok sıcak bir şekilde sevgiyle, hürmetle ve şükranla karşılandı ve özellikle liderlerimizin el ele vererek yürüyüşleri ve hatta aynı renkteki kravat takmaları ve görüşmenin ardından havalimanından liderlerimiz birlikte aynı araçla havalimanından ayrılmaları Kazak kamuoyunda çok olumlu etki yarattı, olumlu bir şekilde karşılandı ve bu temaslar ve samimi ve yine sıcak karşılama bu buluşmaya önemli ve anlamlı bir ahenk kattığını da söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı bu zirvenin bir diplomasiden öte adeta bir kardeşlik buluşması olduğunu da söylemesi pek mümkün. Ve bu ilk karşılama programında liderlerimizin samimi görüntüleri sosyal medyanın Kazakistan segmentinde ve Kazak basında o kadar çok paylaşıldı ki adeta bu tabloların, görsellerin ve fotoğrafların Türk ve Kazak ilişkilerinin seviyesini tam olarak yansıttığını samimi Şekilde yansıttığını söylememiz tam da isabetli olacak. Peki zirveden neler bekleniyor sorusunu yanıtlayalım. Programda yine yapılan açıklamalara göre Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin 5. toplantısı icra edilecek ve gündemin ana başlıkları ise şöyle. Öncelikle ortak ticaret masada olacak ve toplantılarda, görüşmelerde iki ülke arasındaki ortak ticaretin 15 milyar dolara çıkartılması hedefleniyor ve şu an bilindiği üzere Türkiye ve Kazakistan'ın ortak ticaretinin yaklaşık 5 milyar dolar seviyesinde olduğunu söylememiz gerekiyor. Ve tabii savunma sanayisi konuları da mercekte olacak ve bu bağlamda savunma sanayinin modernleştirilmesi ve İHA ve teknolojilerin transferi de konu başlıklarını oluşturacak ve tarımda işbirliği ve medya projelerinin desteklenmesi, enerji ve lojistik gibi önemli kilit ve stratejik konuların görüşülmesi bekleniyor ve toplantı ve program sonucunda da çok sayıda önemli ve özellikle iki ülke arasındaki stratejik ilişkilerin pekiştirilmesine yönelik kararların alınması ve bu bağlamda çok sayıda belgelerin imzalanması ve kabul edilmesi bekleniyor ve ayrıca kültürel diplomasi de masada olacak. Bu bağlamda ortak tarih, kültür, eğitim projeleri de görüşülmesi bekleniyor ve bu bağlamda bir anımsatma yapmak istiyoruz. Bilindiği üzere Sayın Erdoğan 12 Kasım 2024'te Bakü'de Tokayev'le yapmış olduğu görüşmesinde bir açıklama yapmıştı ve açıklamasında 5. Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nde tarım, savunma, enerji, ulaştırma, lojistik ve kültürel alanda önemli anlaşmaların kabul edileceğini açıklamıştı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ve ayrıca bu toplantılarda Türk Dünyası ve Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde işbirliği konularda masada yatırılacak beklentiler bu yönde ve bu noktada da yine bir anımsatma yapmakta fayda var. Bilindiği üzere geçtiğimiz günlerde Kazakistan Türk Devletleri Teşkilatı'nda daimi temsilci atamıştı ve ayrıca askeri ve savunma alanındaki işbirliği de özel bir yere sahip ve uzmanlar bu alandaki, bu segmentteki işbirliğin potansiyelinin yüksek olduğu söyleniyor ve ayrıca daha önceki yayınlarımızda da aktardığımız gibi Türkiye ve Kazakistan arasında mevcut bir askeri alandaki mevcut işbirliği programı ve protokolü anlaşması mevcut ve bu bağlamda Türkiye ve Kazakistan'ın savunma alanında, askeri alanda bugüne kadar birçok tatbikatların ve ortak programlarında yapıldığını burada bu yayınımızda gururla söylememiz gerekiyor. Ve uzmanlara göre özellikle bu temaslar kapsamında siber güvenlik ve terörizmle mücadele alanında bağların daha da güçleneceği bekleniyor.
Peki imzalanacak belgelerin kapsamı ne olacak? Yine beklentilere göre belgeler enerji, ulaşım, tarım, savunma, dijital ekonomi, kültürel alanları kapsayacağı bekleniyor ve dikkat çekecek anlaşmalardan biri ise savunma sanayi ve teknolojide işbirliği mutabakatlarının olası anlaşmalarının da kamuoyu tarafından ve uluslararası kuruluşlar tarafından da dikkatle karşılanacağı belirtiliyor uzmanların yapmış olduğu açıklamalarda. Peki zirvenin anlamı nedir sorusunu yanıtlamak gerekirse, zirve sadece Türkiye ve Kazakistan arasındaki stratejik işbirliğini pekiştirmekle kalmayacak ve aynı zamanda Türk dünyasının birliği ve entegrasyonunda da önemli adım olacak. Ve tam da bu noktada Türk-Kazak ilişkilerine son gelinen nokta itibariyle tablosuna bir bakmamız gerekiyor. Gelinen noktada durum ne sorusunun aktarılması gerekirse öncelikle Türkiye'nin Kazakistan'ın egemenliğini ve bağımsızlığı tanıyan ilk ülke olduğunu gururla ve şükranla söylememiz gerekiyor. Ve Kazakistan Cumhurbaşkanları, kurucu Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ve Kasım-Jomart Tokayev bugüne kadar, yani 1991'den bugüne kadar 20'nin üzerinde resmi ziyaret gerçekleştirdiler Türkiye'ye. Tokayev ise 2019'dan bu yana Erdoğan'la 14 kez yüz yüze görüştü. Ve iki ülke arasında 2009'da Stratejik İşbirliği Anlaşması kabul edildi. 2012'de Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi'nin kurulmasına dair anlaşma imzalandı. 2022'de ise genişletilmiş Stratejik İşbirliği Bildirisi kabul edildi. Ve Astana'nın girişimiyle kurulmuş olan Türk Devletleri Teşkilatı bu ikili stratejik işbirliğinin pekişmesinde önemli yeri var ve önemli misyona sahip. Peki ekonomik durum ve tablo nedir? İşte bu sorunun yanıtını aktaralım. Ortak ticaretin aktardığımız gibi 15 milyar dolara çıkarılması hedefleniyor. Şu an iki ülke arasındaki ortak ticaret yaklaşık 5 milyar dolar civarında ve 15 milyar dolar çıkarılması hedefleniyor. Ancak küresel ve global sorunlar bu hedeflere ulaşmamızda kısmen de olsa engel olabiliyor. Ama buna rağmen bu yılın Ocak-Mayıs döneminde 1,9 milyar dolara ulaştı ortak ticaret. Peki yatırımlar ne durumda? Bu konuyu da aktaralım. Yine bu yılın ilk 4 ayında Kazakistan Türkiye'ye 610 milyon dolar yatırım yaptı. Türkiye ise 2005-2024 döneminde toplam 5,2 milyar dolar yatırım yaptı. Kazakistan'da Türk sermayeli toplam 3538 şirket faaliyet yürütüyor.
Ve bu noktada müsaadenizle şöyle bir değerlendirme yapmak istiyorum. Türkiye ve Kazakistan arasında ortak ticaretin 15 milyar dolara çıkarılması hedefleniyor dedik. Bu rakam bazı ülkelere göre az, bazı ülkelere göre çok olabilir. Ama bizim için bu rakamın az ya da çok olması önemli değil. Tabii ki çok önemli stratejik bir konuda ama esas bizim gücümüz, esas güç aldığımız temelimiz, kökenimiz ise ortak dilimiz, ortak tarihimiz ve ortak kültürümüz ve bu değerlerle yapacağımız, ileriye dönük yapacağımız adımlar olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu noktada bugünkü yayınımızı tamamlıyoruz. Başkent Astana'dan Türkiye ve Türk dünyasına son gelişmeler aktardık diyelim ve söz sırasında yine size bırakalım efendim.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in Türkiye ziyaretinin gündemini, iki ülke arasındaki işbirliklerini ve bu ziyaretin Kazakistan'daki yansımalarının ayrıntılarını Nurgali Cüsüpbay bizlerle detaylı olarak, ayrıntılı olarak paylaştı değerli izleyenler.